Arkadaşlar merhaba. Bugün size spontan bir şekilde Metro Süpermarket'e getirdim. İçeride çekim iznimiz olmadığı için elimden geldiğince iyi çekmeye çalışacağım ama çok büyük beklentileriniz olmasın. Özellikle et reyonu, kahve reyonu, sebze reyonu ve hazır gıdalar reyonunu çekmeye çalışacağım. Eğer ilginizi çektiyse izlemeye devam edin. Bir de Ramazan, eğer oruç tutuyorsanız ya da rahatsız olabileceğinizi düşünüyorsanız ya Ramazan'dan sonra seyredin ya da iftardan sonra seyredin. Şimdi alışverişle devam. Evet arkadaşlar, tekrardan söyleyeyim, yani izin almadığım için çok iyi bir çekim olmayabilir. O yüzden beklentilerinizi karşılayamayabilir, baştan söyleyeyim. Metro Market benim çok sevdiğim market değil arkadaşlar. İhtiyacınız olmayan şeyleri fazla fazla size satıyor. Kozmetik reyonundayız arkadaşlar. Kişisel bakım ürünlerinin olduğu yer. Burada tıraş bıçaklarına bakacak olursak arkadaşlar yaklaşık 10 euro civarında Gillette Fusion 5. Türkiye kıyasla daha mı ucuz daha mı pahalı bilmiyorum. Ben Türkiye'de almayalı uzun zaman oldu. Burada 10 euro civarında. İşte 10 euro da saatlik asgari ücret gibi düşünebiliriz. Şimdi ileriye doğru ilerlediğimiz zaman burada bayan arkadaşlar için makyaj malzemeleri var arkadaşlar. Makyaj malzemesi çok cilde zararlı arkadaşlar. O yüzden gerek yok aslına bakarsanız. Güneş de aynı şekilde cilde zararlı. Genç olduğunuza bakmayın arkadaşlar. Güneşe çıkarken mutlaka yüzünüze, kolunuza, işte güneş gören yerlerinize güneş kremi sürmeyi ihmal etmeyin. Özellikle ilerleyen yaşlarda hem derinizde lekeler oluşmaz hem de deriniz yaşlanmaz arkadaşlar. Bu kısımda şampuanların olduğu kısım arkadaşlar. Ya gördüğünüz gibi 1,5-2 euroya şampuanlar var. Nivea'nın bu saç bakım ürünüymüş. Sanıyorum tam olarak şampuan değil. Benim kullandığım şampuan arkadaşlar, Türkiye'de yoktu bu şampuan. Alpecin diye bir şampuan. Biraz pahalı fiyatı 6 euro. Bilmiyorum, saçları güçlendirdiğini söylüyor. Ben çok emin değilim. Yani kullanıyorum ama açıkçası çok spesifik bir faydasını gördüğümü de hissetmedim. O yüzden kesin bir şey söyleyemem ama eğer denemek istiyorsanız siz de deneyebilirsiniz. Burada çeşitli hijyen malzemeleri var. Çok ilgimizi çekmiyor. Burada büyük şampuanlar var arkadaşlar. Şampuan bu. Bir daha bakalım. Dove markasının. Dove da biliyorsunuz Unilever'in bir markası. Ayak bakım ürünleri vardı sağda arkadaşlar.
Şöyle devam edelim. Kozmetik ürünleri. Diş fırçaları var arkadaşlar. Normalde bilmiyorum dişlerinizi fırçayla mı fırçalıyorsunuz yoksa böyle makinelerle mi? Bu makineler biraz daha fazla sayıda fırçalama yaptığı için diş bakımı açısından çok kötü değil. Diş macunları da arkadaşlar Sensodyne'ler yaklaşık işte ikili paketi 2-3 euro civarında yanlış görmediysem. Bu en baz modeli. Tabii biraz daha pahalı olan 4-5 euroluk Sensodyne diş macunları da var. Biz Sensodyne kullanıyoruz. Fena değil. Diğer markaların da burada şeylerini görebilirsiniz. Deodorantlar yine 1,5-2 euro civarında. Burada arkadaşlar içtiğim lagerler var. Hem lager hem IPA sevdiğim içecekler. İşte 1,5-2 euro civarında. Biliyorsunuz metroda arkadaşlar bir KDV'siz fiyatı var, bir de KDV'li fiyatı var. Daha ziyade metroya işte ticari işletmeleri olan insanlar geldiği için fiyatları bu şekilde yazıyorlar. Belki de bir pazarlama stratejisi de olabilir. Tam sebebini bilmiyorum neden öyle yazdıklarını. Kime ne faydası var onu da bilmiyorum. Evet, şuradan ikişer tane. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar yaz geliyor. Mangal dönemi. İnşallah size ileride mangal da yapacağız. Burada arkadaşlar bakın Uludağ'ın gazozları var. Başka marketlerde de gördüm. Yani Uludağ satıyor. Gerçekten sevindirici, güzel bir şey. Coca-Cola var arkadaşlar. Biliyorsunuz asitli içecekler sadece Coca-Cola için söylemiyorum. Genel olarak çok faydalı değil. O yüzden milli içkimiz ayranı olmadı. Rakıyı içebilirsiniz. İçmek istiyorsanız tabii ki. Burada Schweppes'e indirim varmış arkadaşlar. Bu gördüğünüz altılı şişe Schweppes'ler 6 euro. Altılı mı dörtlü mü o? Altılı sanıyorum. Farklı farklı Schweppes'ler. Ben de açıkçası çocukken çok severdim Schweppes markasını arkadaşlar. Daha sonra Coca-Cola'ya satıldıktan sonra çok bir farkı kalmadı açıkçası. Diğer Coca-Cola markalarından birisi haline geldi. Ama ben çocukken sanıyorum özeldi o. Yani daha bağımsız bir markaydı. Burada arkadaşlar tabii ki Almanya bir bira ülkesi olduğu için birçok bira göreceğiz birazdan. Hala kola çeşitlerini görmeye devam ediyoruz. İşte şekersiz, vanilyalı, çilekli, muzlu, armutlu. Bunları sallıyorum arkadaşlar. İçmediğim için bilmiyorum ne olduğunu. Ama çok fazla sayıda gazlı içecek alternatifi var. Karşıda şimdi biralar gelmeye başladı arkadaşlar. Almanya biliyorsunuz bira ülkesi. Alabildiğine onlarca çeşit bira var. Ben tabii Almanya'ya gelmeden önce Weiss birayı çok seviyordum ama artık o kadar sevmiyorum. Bir de biraz evvel yanda gördüğünüz gibi fıçı bira şeklinde de bira alabiliyorsunuz arkadaşlar. Almanya'da insanların çoğu çeşmeden su içiyor ama bazı insanlar da böyle işte tanesi 1,5 litresi 19 sent olan sulardan içiyor arkadaşlar. Her bir şeyde 25 sent depozito ödüyorsunuz. Daha sonra depozitonuzu geri alıyorsunuz. Burada Fiji arkadaşlar çok meşhur bir su. İleride zengin olduğunuz zaman Fiji suyu içersiniz. Şaka bir yana tabii ki suya o kadar para vermek Hiç akıl kârı değil. Şimdi bu kısmı biraz hızlı geçelim arkadaşlar. Size kahve reyonuna, et reyonuna götüreceğim. İleride Ramazan'dan sonra belki alkol reyonu da görürüz. Ben evde arkadaşlar kahve makinesi kullandığım için böyle 1 kiloluk kahve çekirdeği alıyorum. O da bana yaklaşık 2 ay kadar gidiyor. Her bir kahve 40 gramda, işte yaklaşık 4 gramdan 200-250 tane kahve içebiliyorum. Lavazza içiyoruz. Normalde şu an 13-14 euro civarında ama biz hiçbir zaman 13-14'ten almıyoruz. Segafredo da aynı şekilde. Çoğunlukla onlar mutlaka arada dönem dönem indirime giriyor. 8-9 euroya düşüyor. Bir kilosunu 9 eurodan alıyoruz. İşte 250 kahve 9 euro tanesi kaç sente geliyor hesap edin. Dışarıda kahveyi 3-4 liraya içmektense evde kendi kahvemizi kendimiz yapıyoruz. Ben günde 3-4 tane kahve içmeyince kendime gelemiyorum. İleride bu Gorilla kahve markasını deneyeceğim arkadaşlar. Kahvede arkadaşlar Arabica ve Robusto kahve çekirdekleri olur. Arabica biraz daha iyidir. Robusto biraz daha ucuzdur. Ama her Arabica her Robusto'dan daha iyidir diyemeyiz. Ama siz kahve alırken eğer başlangıç seviyesindeyseniz %100 Arabica alırsanız bir miktar daha içim kalitesi daha güzel olur. Daha lezzetli kahveler içebilirsiniz. Şimdi et reyonuna geldik arkadaşlar. Burada yani Türkiye'ye kıyasla etler tabii çok daha ulaşılabilir durumda. Şu an sağda gördüğünüz kısımlar arkadaşlar av etleri. Almanya'da demek ki avlanmak yasak değil. Böyle dönem dönem yabani ortamda yakalanan hayvanları koyuyorlar. Sağda kıymalar var. Birazdan geleceğiz. Arkadaşlar bu dinlendirme yapıyorlar burada. Siz de kendi etinizi burada dinlendirebiliyorsunuz. Genelde et fiyatları da 23 ile 28 euro arasında kilogram başına değişiyor. Orada gördüğümüz etlerin çoğu ribeye tarzı, işte antrikot, Türkçe'de antrikot dediğimiz etlerden. Burada da çeşitli yine dry aged, yani kuru dinlendirilmiş etler var. Genelde 14 gün veya 28 gün dinlendirilmiş etler lezzetli olur arkadaşlar. Size de tavsiye ederim eğer deneme şansınız olursa. Burada alabildiğine yine burger var. Amerikan burgerları, Angus burgerları var. Dediğim gibi eğer hani Ramazan'da oruçluyken izliyorsanız lütfen izlemeyin. Ramazan'dan sonra izleyebilirsiniz ya da iftardan sonra izleyebilirsiniz. Sizi rahatsız etmek gibi bir amacım yok. Burada arkadaşlar Fransa menşeli şarle etleri var, steakleri var. İşte kilosu 20 euroydu. 22 euroydu daha doğrusu. Ağırlığına göre fiyatını ödüyorsunuz. Buradaki burgerlarda arkadaşlar iki tane burger yaklaşık 5 euro civarında. Tavuk kısmına gelecek olursak buradaki tavuklar arkadaşlar biraz daha organik ve pahalı olan tavuklar. İşte 20 euro civarında ama çok daha ucuz da tavuklar var. Bu Fransa menşeili biraz böyle daha sosislik tavuklar herhalde. Sebebini bilmiyorum niye bu kadar pahalı. Normalde tam tavukları bakın burada mesela diğer şu karşıda gördüğünüz üstteki raftaki 9 euro civarında. Dolayısıyla normalde tam tavuklar 9-10 euro civarından başlıyor. Burada gördüğünüz arkadaşlar tavuklar da soslu tavuklar. Mangalda çok güzel olur gerçekten. Tavuk göğsü, tavuk kanat.
4-5 euro civarında. Yarım kilo, 1 kilo, 1 kilosu 4-5 euro civarında fiyatlarla satılıyor. Burada çeşitli domuz ürünleri var. Ben domuz yemiyorum arkadaşlar. Tadını beğenmediğim için, sevmediğim için. Ama yiyen insanlara da saygı duyuyorum. Burada arkadaşlar tomahawk steak'ler var. Tomahawk steak'in olayı şu. Bir tarafı kontrafile, diğer tarafı antrikot yanlış bilmiyorsam. Ortadan da kemik geçiyor. Ben kemikli etleri steak'te çok sevmediğim için arkadaşlar çok tercih etmiyorum. Ama fanatikleri var. Ama bana çok hitap etmiyor. Benim favorim tabii ki dinlendirilmiş ribeye. Burada neler varmış? Burada çeşitli etler var. Çok ilgimi çekmedi. Yine burada farklı türde steakler var arkadaşlar. Şu sağda üstte gördüğümüz, şu an baktığım bu file steak olmalı. Çok tercih ettiğim bir steak tipi değil arkadaşlar. Yani bilmiyorum çok iyi mi kötü mü? Tabii ki herkesin damak zevki arkadaşlar. Bir de bunları ben size böyle nispet oluyor gibi düşünmeyin arkadaşlar. Yani ben çok fazla et tüketmemeye çalışıyorum. Çünkü bir kilo eti üretebilmek için gerçekten çok fazla sayıda çok fazla çevreye zarar veriliyor. Bir de özellikle bu etlerin bazıları Arjantin'den, Amerika'dan geliyor. Onları almamaya özellikle dikkat ediyorum. Dönem dönem yapıyorum arkadaşlar. Almıyorum dersem yalan olur ama sonuçta bu kadar pahalı. Aynı zamanda nakliye, çevreye de çok zararlı ürünler. Burada gördüğünüz arkadaşlar Amerikan tipi antrikot. Yani Fransa antrikot diyor arkadaşlar. Amerikalılar da ribeye diyor. Aynı şey aslında. Orada gördüğünüz antrikotun ya da ribeye'in kilosu arkadaşlar 34-35 euroydu. Amerikan menşeli etler biraz daha pahalı. Amerika'da etleri yetiştirirlerken arkadaşlar aynı zamanda antibiyotik kullanıldığı için sağlığa çok faydalı olmayabilir, zararlı da olabilir. O yüzden Amerikan etlerini tüketirken bir miktar daha düşünceli düşünmek gerekir. Arkadaşlar bu da et reyonunun içindeki böyle soğutulmuş oda. Burası aynı bir morg gibi. O yüzden ben buraya her girdiğimde gerçekten psikolojik olarak kendimi rahatsız hissediyorum. Ve bir önce çıkmak istiyorum. İçerisi buz gibi zaten. Kaç derece olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen yani bir buzdolabı sıcaklığında ve belki de daha da düşük olabilir. Gerçekten çok rahatsız edici. Bir ton etle birlikte böyle morg gibi bir yerde durmayı çok sevmediğim için hemen oradan kaçıyorum. Burada da Almanya menşeli tavuklar arkadaşlar. Bakın sağ altta tam tavukları görüyorsunuz. Onların fiyatları da 10 euro civarında. Tavuk göğsü, tavuk kanadı gibi ürünler. Bunlar Fransa menşeli. Fransa menşelileri biraz daha pahalı oluyor Alman menşeliye göre arkadaşlar. Fransızlar biraz markalaşmayı iyi becerdikleri için kendi ürünlerini biraz daha yüksek fiyattan <clears throat> satabiliyorlar.
Tabii çok fazla domuz ürünü de var. Evet arkadaşlar, içinize yeterince fenalık geldiyse etlerden şimdi biraz daha peynir reyonuna gidelim. Fransızların bir sözü var arkadaşlar. Peynir ne kadar kötü kokuyorsa o kadar iyidir diye. O nedenle Fransa'dan gelen ve gerçekten berbat kokan onlarca farklı peynir tipi var. Özellikle böyle küflü ve yani ne kadar iğrenç gözüküyorsa o kadar pahalı oluyor ve o kadar da iyi oluyor. Peynirden anlayan insanlara göre. Ben tabii ki peynirden anlamadığım için o tarz peynir görünce arkadaşlar kaçıyorum. Burada biz ne seviyoruz? Mozzarella stick seviyoruz arkadaşlar. Şurada bir ürün var. Onu şimdi birazdan alacağım. Mozzarella'nın kendisini tabii ki çok seviyoruz arkadaşlar. Mozzarella peyniri, gerçek mozzarella. Şimdi burada gördüğümüz Camembert, Bec Camembert ya da bilmiyorum Camembert deniyor. Fransızca nasıl okunuyor bilmiyorum. Bilen varsa bana yazabilir. Bu mozzarella stickler arkadaşlar 3 euro civarındaydı. 2 paket aldım. Tanesi 200 gram. Burada arkadaşlar Türk yoğurdu bulabiliyorsunuz. %10 süzme. Bazen Türk style'ı, bazen Yunan style'ı diye satılıyor. Maalesef Yunan style'ı genelde daha iyi oluyor arkadaşlar. Orada tabii ki Yunan komşularımızı eleştireceğimiz yerde biz kendimiz niye daha iyi yapamıyoruz diye düşünmek lazım. Farklı türde bir sürü peynir var arkadaşlar. Şurada bir şey alacağım şimdi. Makarnanın üzerine öğlen yemeklerinde ben genelde kendime makarna yapıyorum arkadaşlar. Şöyle Padana peynirin ismi aklıma gelmedi. Neydi? Padano. Bundan serpiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şey katıyor. Güzel bir aroma katıyor arkadaşlar. Grand Padano. Bir ismi vardı, şu an aklıma gelmedi. Burada da arkadaşlar gerçek mozzarella peynirlerini görüyorsunuz. Bakın alttakiler böyle kendi özel kutusunda geliyor ki soğumasın, daha doğrusu ısınmasın. Hayatımda yediğim en güzel mozzarella'yı arkadaşlar İtalya'da Milano'da yedim. Bıçağınızı dokundurduğunuz zaman mozzarella peynirinin altında bir süt gölü oluşmuştu. Günlük taze üretiliyor. Burada da Kars peynirini gördünüz. O mozzarella peynirinin tadını hala unutamıyorum arkadaşlar. İnanılmaz güzeldi. Manda sütünden yapılır. Şimdiye kadar hiçbir süpermarkette o kadar güzel bir mozzarella peyniri yeme şansım olmadı. Burada çeşitli hazır gıdalar var arkadaşlar. <coughs> Maalesef ne kadar da çabalasak hazır gıdalardan uzak duramıyoruz arkadaşlar. Ama siz de kendinize dikkat edin. Bunları yememeye çalışın. Çünkü bunların içinde çok fazla koruyucu gıda var. Ve o koruyucu gıdalar her türlü vücudunuza zarar veriyor. Ben bunu size söylediğim kadar kendime de söylüyorum. Şurada bir kiloluk mozzarella stick buldum arkadaşlar. Diğer 200 gramlık olan iki paketi bırakıp bunun yerine bu 1 kiloluk mozzarella stick'i aldım. Bunun fiyatı yaklaşık 10 euroydu.
Bir de arkadaşlar burada işte alabildiğiniz soğan halkaları, işte jalapenolar, aklınıza gelebilecek spring roll'lar, her şey var. Gerçeğini asla yansıtmıyor arkadaşlar. Hiç alakası bile yok ama işte insan zamandan tasarruf etmek istediği için bazen böyle kötü seçenekleri de tercih etmek zorunda. Bir de bu yengeç bacaklarını ben çok seviyorum arkadaşlar. Bir kilosu sanıyorum 12-15 euro arasında, tam emin değilim şimdi ama bunu fırında pişirip yani çok güzel oluyor. Orada bilmiyorum yediniz mi daha evvel ama tavsiye ederim. Eğer bir fırsatınız olursa deneme, yanında birayla falan da güzel gider diye tahmin ediyorum. Burası da arkadaşlar sebze meyve reyonu. İşte elmalar yaklaşık 1,5-2 euro civarında kilosu. Birazdan şu sağda gördüğünüz soğutulmuş alana da gireceğiz. Bazı sebzeleri orada tutuyorlar. Burada gördüğünüz üzümler arkadaşlar yaklaşık 1,49 1 kilogramı. Nektarin var, şeftali var, kavunlar var. Yani genel olarak sebze meyve fiyatlarının ben Almanya'da pahalı olduğunu düşünüyorum. Tabii uzun zamandır Türkiye'de alışveriş yapmadığım için Türkiye'de nasıl olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bu solda gördüğünüz çilekler benim aklımı aldı. Bir kilosu 5 euro, 4 küsür, 4,59 mu öyle bir şey. Yani bir kilo çilek için çok pahalı ama şuna bakar mısınız? Yani İspanya'dan gelmiş. Yani şu çiçekler sanat eseri değil mi? İnsanda yani beni ye duygusunu yaratıyor. Tabii ki bir kilo çilek için 5 euro anormal para olduğu için almadım bunu. Burada da muzlar var arkadaşlar. Muzların kilosu da 1 euro 17 centti. Oradan yaklaşık 1 kilo muz aldım. Frambuaz vardı arkadaşlar. Frambuazlarda indirim var. 1.29'a düşmüş. Frambuazlardan da aldım. Burada genelde biz böğürtlen, frambuaz, muz alıyoruz. Hangisine indirim varsa çoğunlukla ona doğru gidiyoruz. Portakal falan var arkadaşlar. Çok kendim de yemediğim için, fiyatları da çok ilgimi çekmediği için çok arkamı dönüp oralara bakmadım. Ama sizin ilginizi çekiyorsa İspanya'dan geliyor arkadaşlar. Yani çok da aslında bakarsanız şekerli oluyor, hiç ekşi olmuyor. O gördüğünüz kutulardaki evet muzlar. Çikita var. Ben Chiquita'ya tabii ki daha fazla para verme gereği duymadığım için buradaki Metro'nun kendi markası olan muzdan alıyorum. Bir tane de arkadaşlar birazdan evet, şuradaki çileği kurtaracağız arkadaşlar. Bu çilek yarım kilo. Yarım kilosu 1,49 falan. Arkadaşlar ben rakamları çok şey tutmuyorum aklımda. Yani alışveriş yaparken tabii ki anormal hatalar yapmamaya dikkat ediyorum ama çok fazla fiyatlarına açıkçası bakmıyorum. O yüzden rakamlarda hata yapıyor olabilirim.
Burada da arkadaşlar işte size bahsettiğim soğuk oda burası. Mantarları, çeşitli mantarlar var burada. Aynı zamanda işte yeşillikler var. Bu yeşillikleri, bu mantarları daha da soğuk olan bu odada tutuyorlar. Muhtemelen raf ömrü. Burada gördüğünüz tavuk 5 euro arkadaşlar. Şurada gördüğünüz hamburgerde Black Angus Burger. O da yaklaşık 10 euroydu. Gördüğünüz fiyatına. Daha doğrusu 7 euro civarındaydı. Çeşmeden su içmiyor eşim arkadaşlar. O yüzden böyle su alıyoruz. Bunlar da işte yaklaşık toplamı 4 tanesi 15-16 euro tuttu. Buradaki yengeçler de 10 euro civarında. Arkadaşlar biliyorsunuz kanalda Almanya'ya göç, Almanya'da eğitim, Almanya'da yatırım, kişisel gelişim, finansal özgürlük gibi konularda videolar çekmeye çalışıyorum. Size destekliyorsunuz. Eğer abone olmadıysanız kanala abone olarak, videolara yorum yazarak ve like, eğer videoyu beğendiyseniz likelayarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.